Hepinize merhaba, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün efsane bir sahaya gideceğim. Ee, internette fotoğraflarını gördüm. Ee, saha yenilenmiş, Kalamış Atatürk e, Parkı diye geçiyor herhalde. Sahayı yenilemişler ama öyle bir yenilemişler ki bayağı bir güzel olmuş. Fotoğraflarını gördüm, dedim ki buraya gitmem lazım. Dün gördüm galiba. Bugün gidiyorum yani. O derece hızlı karar verdim. O derece hızlı gidiyorum. Bugün efsane bir video olacak. İlk defa gittiğim için biraz yol sıkıntısı yaşayabilirim. Ee, onu da videoda göreceksiniz. Nasıl gittim, ulaşımı kolay mı falan. Yani bir nevi videonun içinde saha gurmesi gibi bir şey olacak. Ama saha gurmesi olarak atmayacağım bunu. Ama sahayı inceleyeceğiz videoda. Sahanın zaten incelemek lazım yani. Dışını falan her yerini göstereceğim. Bir de e, olursa maç falan dönecek. Bakalım, güzel videolar bizi bekliyor bugün. Videolar son hız devam ediyor. Bu arada bugün eşofman giymeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Marmaray'a geldim. Çocuğa ulaşamıyorum. Ee, şimdi biraz onu bekleyeceğim. O geldikten sonra da Marmaray'dan bineceğiz. Bir iki durak sanırım. Ondan sonra biraz yürüme mesafesi var. Sonra sahadayız. Şimdi yeni kapıdayız. Sirkeci, Üsküdar böyle. Fener yolunda ineceğiz. beş durak var. Şimdi indik şeyden, Marmaray'dan. Sahaya doğru yürüyeceğiz biraz. Bugün şu an sahaya doğru yürüyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz değil mi?
Yani.
Konuma göre gidiyoruz şu anda.
Şu an Fener yolundayız.
İşte bir sahayı falan gösteririm videoda. Bir de Berat'la birebir atarız ama ortaya bir ceza koydu. Kaybeden denize atlar. Böyle bir şey yapabiliriz. İnşallah kaybetmem. Berat'ı denize atarız ya. Bunda tam böyle yüzücü tipi var zaten.
Sen sen denize girme diye ben kaybedeceğim bilerek. Merak etme.
Adam. Vallahi güzel bir yere geldik ya.
Ama şu potayı tek pota yapmasınlar mı şeyi?
Aynen bak, tek pota var.
Vallahi bir izninle. Buradan Kadıköy Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu sahaya bir tane daha pota.
Evet. Bu arada saha falan on numara beş yıldız olmuş. Fotoğraflardan gördük. Fotoğraflarda mükemmel duruyor. Şimdi gerçeğini de göreceğiz. Arkada deniz var. Atmosfer süper.
Sırf var ya saha boş olsun diye sabahın dokuzunda geldik.
Saat şu an dokuz buçuk falan böyle cidden.
dokuz.
Sahayı boş. Yoksa burası boş olmaz, imkansız.
Yani yeni yapıldığı için kalabalık olur.
Biraz
Sab- sabah altıda evden çıktık Anıl abiyle Gazi Osman Paşa'dan.
öğlene doğru falan belki birileri gelir. Ama gelmese de olur. Şu an altı kişiyiz.
Biz bize yeteriz.
Yani biz bize yeteriz.
Burada skate park da var.
Burası akşam çok güzel olur. Bak kalabalık olursa ama etraf falan akşam çok güzel olur.
Yalnız skate parkı da çek de bak, paten sürmek isteyenler de buraya gelebilir.
Aynen, hem basketçi hem patenci, kaykaycı varsa.
Geldik.
Sahanın bench'i bile var lan.
Şu ana kadar şu ana kadar oynadığım en güzel saha olacak mı bakalım. Aynı şey sizin için de geçerli. Dışarıdan çek.
Oğlum pota bile mor lan, mor pota
Şurayı alsana.
Efsaneymiş.
mı olur lan?
Bizi kimse durduramaz.
Eren hayvan gibi çek, her yeri çek, sağ solu şurayı, her yeri çek.
Tamam. Tamam.
Beyler mor çember görüyorum ilk defa.
Saha bayağı bir renkli.
Abi öğlen Kobi sahasına mı geçsek?
Heh. Olabilir aslında.
Ha hazır karşıdayken
Vlog'dayım. Lan pota arıyorum şurada.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, çantaları diğer uca koyalım.
Şurada pota yok.
Boş.
hazır karşıya geçmişken bari buradan Kobi sahasına da gidelim.
Eyvah şut atıyor.
Çok rahat vurdum lan.
Şunu giyeceğim de kamera bizi mi çekiyor?
Ver bakayım topu. İşte topu ver bakayım, topu. Anıl abi senin için çorapla bir şut. Hey.
Kanka ben challenge yapalım, herkes çorapla oynasın. Ha?
Tamam hadi.
Ha, ayaklar yanıyor böyle. Yaklaşık beş sene.
Çık oradan. <laughs> Çok güzel ya.
Ben diyorum. Ya Anıl abi yemin ediyorum her videoda beni ayakkabımı değiştirirken yakalıyorsun.
Vallahi bir gün ayakkabısını değiştirir, bir gün donunu değiştirir.
Bir kez giyindim de öyle çek, millet diyecek ki
Allah. Sen ne yapıyorsun ya yapıyor be, ben trollüyor sandım karım.
Bak burası üç. Tam şurası üç oluyor. Burası ne kadardır geri kalan amına koyayım.
Kaçmış boyu?
Bak tam şurasının bittiği yer üç.
üç beş vardır be.
Yani buradan da
üç üç iki falan. üç iki ya da
yok lan bakayım.
Ama bir şey diyeceğim, biraz aşağıdan alacağız.
üç
Çemberin normal üstünün
Şöyle bir şey falan var işte.
iki santim.
daha fazla.
üç üç falan işte. üç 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 dört falan.
Potanın boyu üç üç.
Ama ama biz arkadan ölçtük, önü biraz kalkık.
Ama şey bak, arkadaki bizden aldım hep.
üç beştir yani tam.
üç beş ya standart.
Yani standart.
Ama yaysız arkadaşlar, yani bombalayabiliriz biraz, kusura bak.
Biraz sert bir pota. Burası oynayacağım en güzel saha olabilir. Şimdi burada bir üçe üç atacağız. Bakalım zevkli mi? Genelde şu anda herhangi başka bir sahada olsak bu güneşte hiç sarmaz değil mi?
Yani oynamam, oynamaya çıkmam da.
Bur burada sarsın ama ya, o kadar geldik.
Zaten
Şu an Çamlık'ta olduğunu düşünsene, güneşin altında.
denize gireceksin zaten.
Öyle bir şey yok.
Kaybeden denize atlar. Adam gibi.
Kaybeden takım üç kişi atlasın el ele böyle.
Tamam, tamam. Hadi.
Bekle.
Ama beton da değil yani.
Aynen, zemin beton değil ama güzel bir hissi var.
Ya zemin şey, zemin şey hissi. Şey zeminine benziyor. Yani parklarda, çocuk parklarında yere koyulan siyah kare şeyler var ya. Onların zeminiyle aynı.
Aynen.
Güzel bir hissi var ama.
Düşünce acımasın diye.
Aynen.
Ya
Baksana bak şimdi.
Hasarı emiyor.
yağmurda biraz kayar ama.
Darbe yok, emiyor direkt.
<laughs>
Ama işte sahanın en kötü yanı herhalde şunlar.
Ne o?
Şunlar hemen dökülüyor. Oraya yazı yazmışlar pullarla. Top gelince hep dökülüyor yerlere.
Göstersene be.
Bak. Ama şimdi onu küfür yemeyelim. Bak böyle dokununca falan hep düşüyor. Bak yerlere bak. Yerlerden güzel. Top geliyor, hepsi kırılıyor.
Bir şey olmaz ya.
Saha pisleniyor sadece. Başka onun dışında bir şey yok yani.
Sahayı temiz kullanmıyorlar bir de. Ekime katıyorlar.
Ortaya çekiyor. Geliyor.
Şimdi üçe üç maça bir başlayalım o zaman ufaktan.
Emin
Bunlar.
Eyvah.
Airball mu attı?
Yok ya. Yanlış.
Tam üstümü değiştireyim bir atlet.
Benim suyum içmiş lan.
Bitti.
Maçtaki at.
Var beş dakika daha oynasam.
Oo bakın ne var. Ben ısırın kötü.
Ee, bak.
Gir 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 içeri. Fade dayı fade.
Zemini bu şekilde. Zaten bu bu tür zeminleri bilirsiniz. Yağmurda kayar ama normalde fena değil. Hissi güzel.
Filenin ortasına değil mi?
Potaya bakalım.
Yusuf abi bana bana şut atmayı öğret abi.
Pota çok sert bir pota ya. Ama potanın da şeklini güzel yapmışlar. Kırmızı falan.
Evet. Kırmızı panyaya ben aşık oldum ama arkadaşlar attığınız şut dönerken güçlenerek geliyor, böyle roket gibi uçuyor.
Bomba.
Aynen bomba. Mesela, bakın mesela bu.
Kırmızı panya.
Mesela bunu. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Mor çember. Şekil olarak çok güzel.
Ha. Dın. Adam ölüyor.
Şurada Nike işareti.
Nasıl çıkıyor? Senin adın ne harbiden?
Sahanın boyutu da
Eren Paul.
burası küçük. Zaten tek pota var. Burası daha dar, ilerisi daha geniş gibi.
Bir şey diyeceğim bir de ben. Şurası ya şu köşe diğer köşeye nazaran daha geniş.
Değil mi?
Evet, bir de saçma bir şey daha fark ettim, onu da söyleyeyim mi? Şura <laughs> bak, şu mor yer var ya, diğerine göre daha uzun. E ben bunu hesapladım ayağımda.
Kanka sağ direkt sağının direkt sağ tarafı sola göre daha
Evet, böyle ufak tefek hesaplar.
Aynen.
Sağ genel olarak böyle.
Bir de şurası.
Yok artık.
Allah bombayı çekti.
Tamamdır.
Burada kaykaycılar, patenciler falan var. Güzel bir alan yapmışlar. Renk olarak falan da güzel duruyor bayağı atmosfer. Sağda şurada, solunda. İkisi de şekil olarak bayağı iyi duruyor ya.
Deniz sol tarafta.
İleride de şuraya doğru yürüyelim.
Oh shit, parkur. Ben, ben istiyorum.
Melih!
Sen.
Barfix.
Ne diyorsun?
Yüzü kardeşler bir tane bize verdiler.
Barfix yarışı.
Şurada da barfix demirleri falan var. Spor yapabileceğiniz güzel bir alan var.
Hadi gel kapışalım seri.
Genel olarak bak bana. Genel olarak böyle bir videoydu. Biraz tanıtım tarzı bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.